Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldiniz. Bu videonun konusu yalnızlara özel. Yalnızsanız, kalbinizde sizi anlayan birinin olmasını istiyorsanız bununla ilgili açılım yapacağım. Kanalımda bulunan aylık burç yorumlarını muhakkak herkes kendi burcuna göre ya da sevdiklerinin burçlarını merak ediyorsa izlesin. Ayrıca Ocak ayı ile ilgili olarak da yorumları izlemeyi lütfen unutmayınız. Ve benimle yeni tanışanlar varsa aranızda aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil bildirim işaretini de açsın ki her yeni videodan haberi olsun. Birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumları da video altına eklemeyi unutmayın. Evet. Şimdi dediğim gibi videonun konusu yalnızlara özel. Hayatında birinin olmasını mı istiyorsun? Ya da o kişinin sana gelmesini mi bekliyorsun? Bakalım gelecek mi? Özellikle seçtiğiniz kartlara göre olacaktır yorumlar. Yalnızlara özel çekiyorum bu kartları. Şimdi bu birinci kartınız, bu ikinci kartınız ve bu da üçüncü kartınız. Evet, hangisini seçtiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Böylelikle hangisini seçtiyseniz yalnızlığınızı giderebilmek adına birileri hayatınıza gelecek mi ya da bu yalnızlığınız devam edecek mi? Bununla ilgili de bir yorum kazanmış olacaksınız. Evet. Ayrıca bir, iki, üç numaralı kartların açılımını yaptıktan sonra ayrıca onlar için kehanet kartlarımı da çekeceğim. Şimdi yalnızlıklar bitecek bu arada, onu da söyleyeyim. Bir numaralı kartımıza açıyoruz. Bir numarayı seçenler, özellikle bu kartı seçenler. Evet, yalnız kalmaya devam edeceksin. Bu kartı seçenler için söylüyorum. Çünkü kafan çok karışık.
Belki sen ne istediğini bile tam bilmiyorsun ya da birden fazla özelliklerin olmasını istediğin kişinin belki öyle bir insan şu anda var olmayabilir. Var olmasını istiyorsun. Diyebilirsin ki sevgi dolu olsun, şefkat dolu olsun, boyu posu endamı olsun ya da esmer olsun ya da sarışın olsun. Sen seçmekte zorlanmışsın zaten. Kafan çok karışık. Ve şu anda bir seçim yapmaya da kendini zorlama. Şu anda eğer ki bir seçim yapmaya kendini zorlarsan yanlış karar verebilirsin. Yalnızlığın sona erecek ama bunun için biraz beklemen gerekecek. Çünkü şu anda verecek olduğun kararı kafan karışık olduğu için sonra seni zor duruma sokabilir ya da sen vazgeçebilirsin. Çünkü ne istediğini tam bilmiyorsun. Esmer mi, sarışın mı, mavi gözlü mü, kahverengi gözlü mü, uzun boylu mu, kısa boylu mu? Yani sen ne istediğini bilmiyorsun. Bir numaralı kartı seçenler için söylüyorum. Seçim yapmakta kendinizi zorlamayın, acele etmeyin. Bir yeni yıl gelsin. Şöyle Ocak ayının ortaları bir gelsin. Bazı şeyler o zaman sizin için daha net görülür hale gelebilir. Diyebilirsiniz ki birden fazla seçeneğim var. Birçok talibim var. Hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Seçmeyin, acele etmeyin. Yalnız kalmak kötü bir şey değildir. Kendinizi o arada tanıyabilirsiniz. Şimdi sizin için kehanet kartı çekiyorum. Bir numaralı kart için. Evet. Durumları çözümlüyor ve sonrasını düşünerek hareket ediyorum. Demiştim. Bir numaralı kartı seçenler aklınız karışık, önce durumları çözümlemeli ve sonrasında da düşünerek hareket etmelisiniz. Mantığınızla hareket etmelisiniz. Yalnızlığınızı sadece gidermek için bir insanı hayatınıza çekmemelisiniz. Evet, iki numaralı kartı çekenler. Bakalım. İki numaralı kartı çekenler. Özellikle içinde bulunduğumuz yılın son dolunayında çok güzel etkilerle karşılaşacaksınız. Yalnızlığınız sona erecek. Ve bir sonraki dolunaya da hatta yeni başlamış ilişkiler varsa, bu arada bu videoyu izledikten sonra ki ilk on günde etkisini gösterecektir. Çünkü seçtiğiniz kart, niyet ettiğiniz kart enerjisi size gelecektir. Karşınıza birisi çıkacak. Siz bu kişiyle Önümüzdeki dolunayda tamamlanma içerisine gireceksiniz. Öyle ki bazı konularda hatta ve hatta karşılaştığınız kişi size yapmak üzere bazı konularda sözler ve taahhütler verecek. İşte hayatında olmaya devam edeceğim, seni sevmeye devam edeceğim, seninle ilgilenmeye devam edeceğim. Aklından geçenleri hissediyorum ve ben zihnen seninle uyumluyum diyeceksiniz. Yalnızlar, iki numaralı kartı seçenler. Hayatınıza biri dahil olacak ve bu uzun vadede olmayacak. En geç bir ay içerisinde, özellikle de dolunay zamanında tam bir tamamlanma, eksiklerin yerine konması, hissedilen duyguların vücuda bulmasıyla birlikte biriyle karşılaşacaksınız. Ha, diyeceksiniz ki bu tam bana göre diyeceksiniz. Evet, bir yüz yüze de görüşmeniz olacak bu arada. Peki sizin kehanet kartınızı seçelim. iki numaralı kartı seçenler. Evet, Şiron gezegeni, iyileşmenin anahtarı bende saklı. Bu kişi size şifa kaynağı olacak. Sizi iyileştirecek. Sarıp sarmalayacak. Duygusal anlamda sizi tamamlayacak. Bir elmanın iki yarısı gibi olacaksınız. Diyeceksiniz ki evet, ben öteki yarımı buldum. Ben hak ettiğim sevgiyi buldum, ilgiyi buldum diyeceksiniz. Gerçekten de hayatınızda özellikle iki numaralı kartı seçenler iyileşmenin anahtarını keşfedecekler. Kalbinizin anahtarı sizde. Bir ay içerisinde de birine teslim ediyorsunuz. Geldik üç numaralı karta. üç numaralı kartı seçenler. üç numaralı kartı seçenler kesinlikle hayatlarında ben bilirim, ben yaparım, ben karar veririm. Bir ilişki olacaksa bunu ben idare ederim. Yapılacaklar hakkında yine de benim dediğim olur diye tutturan, özellikle koç özellikleri taşıyabilir haritasında ve Mars'ın girişken özellikleriyle ve cesaretiyle birlikte mangal gibi yüreğiniz olabilir bu arada. Ama sizi üç numaralı kartı seçenler için diyorum ki tek görüyorum. Çünkü siz ben, ben, ben diyorsunuz. Biz olmayı demeyi bilemediğiniz için maalesef bu videoyu izleyen ve üç numaralı kartı seçenler için söylüyorum. Yalnız kalacaksınız. Çünkü siz Dik başlı, özgür ruhlu ve özellikle kimsenin beni korumasına ihtiyacım yok. Ben her şeyi kendim hallederim. Yani tek taşıma kendim aldım diyenlerdensiniz. O zaman da hayatınıza birinin gelmesini beklemeyeceksiniz. Çünkü siz yalnız olmayı seçmişsiniz. Ve yalnız kalmaya da bu aralar devam edeceksiniz. Özellikle bir aylık bir döngü içerisinde hayatınıza birisi gelmeyecek. Siz kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Küçük işletmeniz olabilir, iş kurmayı düşünüyor olabilir. Kafanızda hep iş, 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 iş. Ama birilerinin de olmasını istiyorsunuz. Fakat sizin istediğiniz kişi ve özellikler sizden kat ve kat güçlü, kat ve kat cesaretli, kat ve kat paralı, kat ve kat konforlu alanlarda olsun istiyorsunuz. Ama diyorsunuz ki onu ben de yaparım. Yani sizde bir çelişki var. İlla ki bir kişinin lider olması gerekmiyor. Paylaşmayı öğrenmeniz gerekiyor sizin. Kehanet kartlarınızda üç numaralı kartı seçenler için bakalım. Evet. Duygularımı, ihtiyaçlarımı açığa çıkarıyor. İşte bu ihtiyacınız nedir? Paylaşma. Özellikle biz kavramı. Duygularınızla birlikte ihtiyacınız meydana çıkacak ve siz o zaman karar vereceksiniz. üç numaralı kartı seçenler için diyorum ki siz hayatınızda sürekli bir şeyleri yönetmek adına savaş vermiş, uğraş vermiş ve hep böyle gitmiş insanlar. Diyorsunuz ki tamam, benim neye ihtiyacım var? Biraz da yoruldum. Yani bu sorumluluğu üzerimden alsın, biraz da o güçlü olsun. İşte bu kavramlara önemsediğiniz anda, yani duygusal açlığınızın ne olduğunu keşfettiğiniz anda yalnızlığınız bitecek. Ama sizin zaten duygusal anlamdaki açlığınızı beyninize kilitlemişsiniz. Kalbiniz kilitli değil sizin, beyniniz kilitli. İşte onu açmanız gerekiyor. Duygusal yönden mutlu olmaya ihtiyacınız var. Ama sürekli para, ödemeler, iş, kariyer, ev, aile hayatı, kendiniz yoksunuz. Hep bir böyle yönetmek, toparlamak, derlemek. İşte bir ay içerisinde özellikle siz de hayatınızdaki duygusal açlığı tespit edeceksiniz. Bir yere kadar diyeceksiniz. Benden güçlü olsun, yeter ben yoruldum. O gelsin artık görevi devralsın diyeceksiniz. Evet. bir, iki, üç numaralı kartları seçenler. Sizin için öngörülerimle yorumlarımı yaptım. Ve bir ay içerisinde de bunlar gerçekleşecektir. Özellikle Sevgiyi, şefkati, huzuru, sağlığı, aşkı doğru şekilde hayatınıza çağırmayı unutmayın. Bir konuda beyninizi kilitlerseniz diğer alanlardaki bütün enerjilerinizin kilitlenmesine sebep olursunuz. Ve sonra karmanızı bozup hayatınızı düğüm haline getirirsiniz. Ve dersiniz ki neden işlerim yolunda gitmiyor, neden bana doğru kişi gelmiyor, neden çok para kazanamıyorum? Çünkü neden ve niçinlerle asıl bu kelimelerle siz hayatınızı kilitliyorsunuz. Oldu gerçekleşti, aktı hayatıma geldi. En güzel olan şeyler benimle oldu demeniz gerekiyor. Özellikle aşkı saplantı haline getirmenleriniz var. Bunlardan vazgeçmeli. Çünkü yanlış enerjilere yanlış eforlar sarf ediliyor. Ondan sonra da hayat kaosa dönüyor. Unutmayın, söylediklerimi asla unutmayın. Doğru enerji, doğru frekans ve doğru kararlar ve doğru inançlar. Bunlar çok önemli. Her zaman söylüyorum her videoda. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Aşk dolu, sevgi dolu günler ve geceler diliyorum size. Görüşmek üzere. Şifalar olsun.